Herkese merhaba. Haziran ayı çalışma soruları serisine devam ediyoruz. Bugün Kilis İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün İnkılap Tarihi sorularını beraber çözeceğiz. on iki tane soru var. Vakit kaybetmeden başlayalım. Kuvayi Milliye Birlikleri halkın içinden doğmuş işgallere karşı büyük bir direniş başlatmıştı. Bölgesel çaplı olan bu birlikler düşman ilerleyişini yavaşlatsa da düşmanı tamamen yurttan atabilecek güce sahip değildi. Ayrıca bazı Kuvayi Milliye liderlerinin disiplinsiz ve düzensiz davranışları da bulunmaktaydı. Bu nedenle ilerleyen süreçte Kuvayi Milliye Birlikleri birleştirilerek düzenli orduya dahil edilmiş. Bu verilen bilgilere göre Kuvayi Milliye Birlikleri ile ilgili yargılardan hangisine biz ulaşamayız? Şimdi bir kere gücünü halktan almış, çok net bir şekilde halkın içinden doğmuş dediği için buna ulaşabiliriz. Düzenli ordunun kurulmasıyla son bulmuş. E tabii ki de birleştirilerek düzenli orduya dahil edilmişse son bulur. Bunu da net bir şekilde ortaya çıkartabiliriz. Bazı Kuvayi Milliye liderleri başına buyruk hareket etmiş mi? Düzensiz ve disiplinsiz tavırları bunun net bir şekilde göstergesi oluyor. Milli mücadelenin kazanılmasını sağlamıştır. Kazanılmasını sağladığına dair bilgi yukarıda verilmemiştir arkadaşlar. O yüzden cevabımız burada C şıkkıdır. Trablusgarp'ın İtalyanlar tarafından işgal edilmesi üzerine Mustafa Kemal gönüllü olarak Trablusgarp'a geçmiş ve buradaki yerel halkı İtalyanlara karşı örgütleyerek Derne ve Tobruk'ta önemli başarılar kazanmıştır. Bu durum milli mücadele yıllarında Mustafa Kemal'in halkı, halkı örgütlenmesinde ona önemli bir tecrübe kazandırmıştır. Burada örgütleyicilik ile teşkilatçılık eşdeğerdir. Bunu yüzde yüz alırsınız arkadaşlar. Vatansever olmazsa asla o topraklara gitmezdi. Lider olmasa oradaki insanları kendine inandıramazdı. Yani bir iki üç hepsi bizim için olması gereken cevaptır. O yüzden ulaşabildiğimiz Denizli olur. Sakarya Savaşı'ndan önce T B M M ordunun ihtiyaçlarını karşılayıp savaş hazırlamak için Mustafa Kemal'e üç aylığına başkumandanlık yetkisi vermiştir. Mustafa Kemal bu yetkiyi kullanarak Tekalif-i Milliye emirlerini çıkarmıştır. Bu durum neyi kanıtlar nitelikte? Mustafa Kemal kanun çıkartmış mı arkadaşlar? Çıkartmış. O onun yasama gücünü kullandığının göstergesi. Bu şıkları bulacağız. Mustafa Kemal'in T B M M başkanlığını bıraktığı. Başkanlığı bıraktığı diye bir bilgi yukarıda yok. Tekalif-i Milliye emirlerinin T B M M'nin onayından geçtiği. Onayından geçtiğini de söylemiyor T B M M'nin onayından. Mustafa Kemal'in İstanbul hükümetinin desteğini aldığı. İstanbul hükümetiyle hiç alakamız yok zaten. Tamamen burada Mustafa Kemal bu yetkiyi kullanarak Tekalif-i Milli emirlerini çıkartmış. Ne yetkisi bu? Yasama yetkisi. O yüzden cevabımız burada A şıkkı oluyor.
Amasya Genelgesi'nin maddelerinden bazıları şunlardır. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azmi ve kararı kurtaracaktır. Buna göre hangilerine ulaşacağız? Kurtuluş Savaşı'nın amaç, yöntem ve gerekçesi. Amaç, bağımsızlığı sağlamak. Yöntem, milletin azmi ve kararı. Niye? Çünkü İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmiyor diye. Amaç, yöntem, gerekçe net bir şekilde belirtilmiş. İstanbul hükümetiyle işbirliği yapılmasına karar mı verilmiş burada? İstanbul hükümetiyle işbirliği yapalım diye bir şey var mı burada? Ve dursun. Yeni kurulacak devletin sınırları çizilmiştir. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede. Yani İstanbul hükümetiyle işbirliği yapılmasına karar verilmiştir diye bir madde burada var mı? İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Yani işbirliği yapmıyor burada. O zaman iki olan şıklarımızı eleyeceğiz. Yeni kurulacak devletin sınırları. Misak-ı Milli dediğimiz kısım arkadaşlar Erzurum Kongresi'nde. Genelde vatan bir bütündür, bölünemez gibisinden. O yüzden üçü de almayız. Biz burada sadece birinci kısmı alırız ve cevabımız o yüzden A şıkkı olur. Milli mücadele döneminde Güney cephesinde Maraş, Antep ve Urfa Fransa tarafından işgale uğramış ve bu bölgede yaşayan halk kendi çaba ve imkanlarıyla Fransızlara ve onların destekçisi Ermenilere karşı mücadele vermiştir. Yaptıkları başarılı mücadeleler sayesinde şehirlerini savunmuşlar, düşmanın daha çok ilerlemesini engellemişlerdir. Gösterdikleri başarılı mücadeleden dolayı T B M M tarafından Maraş'a kahraman, Antep'e ise Gazi, Urfa'ya da şanlı unvanları ve istiklal madalyaları verilmiş. Buna göre hangilerine biz ulaşabiliriz? Güney cephesinde Fransız ve Ermenilere karşı Kuvayi Milliye Birlikleri mücadele etmiş mi? Direkt zaten bunu kendi çaba ve imkanlarıyla Fransızlara ve Ermenilere karşı mücadele ederse kendi çabası bu Kuvayi Milliye Birlikleridir, Güney cephesidir. Biri aldık. Osmanlı Devleti sınırları içerisinde yaşayan bazı azınlıklar Fransızlarla işbirliği yapmış. O azınlıklar işte Ermenilerdir. Bulduk. İkiyi de aldık. Milli mücadelenin en şiddetli çarpışmaları Güney cephesinde yaşanmıştır. Yani burada en şiddetli çarpışmalar burayadır diye bir bilgi bakalım var mı burada? En şiddetli çarpışmalar burada olmuştur. E niye? Çünkü Gazi, şanlı, kahraman. Demek ki bu mücadele var burada arkadaşlar. Yani yaptıkları başarılı mücadele kendi çaba imkanlarıyla. Yani niye boş boşuna Gazi unvanı verilsin? Niye boş boşuna kahraman veya şanlı unvanları verilsin, değil mi? Yani burada da bunlar muhakkak yaşanmıştır. O yüzden biz burada üçünü de alalım. Ha, normalde kıyaslama vermiyor. En şiddetli çarpışmalar Hocam ne yani batıdakiler şiddetli değil miydi? Ya burada siz şuna bakın. Şu ünvanlar var ya, Kahraman, Gazi, Urfa. Ya bunlar boşuna verilmemiştir arkadaşlar. O yüzden buraya biz üçüncüyü de alırız. Milli Eğitim Bakanlığı böyle yapmanızı istiyor. O yüzden üçünü de alırsınız. bir, iki, üç cevabımız olur. Milli mücadele yıllarında Batı cephesinde birinci İnönü Savaşı ile Yunanistan yenilgiye uğratıldı. Bu savaş düzenli ordunun kazandığı ilk zafer oldu. Kütahya Eskişehir Savaşlarında Türk ordusu mağlup oldu ve Sakarya Nehri'nin doğusuna çekildi. Sakarya Meydan Muharebesi'nde Türk ordusu Yunanistan'ın başlattığı saldırıya geri püskürtmeyi başardı. Büyük taarruz ile ordumuz saldırıya geçerek Yunan ordusunu mağlup etti. Buna göre ordumuz hangilerine özellik olarak ulaşabiliriz? Birden fazla yerde Batı cephesinde mücadele edilmiş mi? Bakın Kütahya'sından Sakarya'sına değil mi İnönü? Hep bunlar delildir. Tüm savaşları biz kazanmış mıyız? Mağlup oldu diyor, gördünüz mü? O yüzden ikiyi almazsınız. iki olan şıklarımızı eleyelim. Sakarya Meydan Muharebesi'nde savunma savaşı yapılmıştır. Bakalım. Geri püskürttü. Demek ki savundu. O zaman bir ve üç bizim doğru cevabımız oluyor. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Manda ve himaye kabul edilemez. Kuvayi Milliye'yi etkin ve milli iradeyi hakim kılmak esastır. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Bu kararlarda aşağıdakilerden hangisine vurgu yapılmamıştır? Tam bağımsızlık derse manda ve himayeyi net bir şekilde alırsınız. Gitti. Ulusal egemenlik, milli irade hakimse ulusal egemenlik olur. Vatanın bütün bölünmezliği, vatan bir bütündür, parçalanamaz. Ama halkın eşit olacak, herkes burada oy kullanacak gibi bir bilgi burada daha verilmemiştir. O yüzden cevabımız C şıkkı olur. Fransız İhtilali sonrası ortaya çıkan milliyetçilik akımının etkisiyle azınlık isyanları devam ederken on dokuzuncu yüzyılın ortalarına doğru Osmanlı Devleti'nde aydın bir grup kendini göstermeye başladı. Fransız İhtilali ile dünyada yayılmaya başlayan hürriyet, eşitlik, adalet gibi fikirlerden etkilenen ve Jön Türkler olarak bilinen bu grup azınlık isyanları önlemek için farklı bir fikir ortaya koydu. Jön Türklere göre azınlıkların isyan etmesinin temel nedeni padişahın ülkeyi tek başına yönetmesiydi. Onlara göre azınlık isyanlarının önlenebilmesi için Avrupa'da olduğu gibi bir anayasa hazırlanmalı, meclis açılmalı, bu mecliste azınlıklara da temsil hakkı verilmeli ve padişah ülkeyi bu meclisle birlikte yönetmeliydi. Bu verilen bilgiler değerlendirildiğinde Jön Türkler ülkenin kurtuluşu için hangi alanda bir çözüm önerisi sunmuş olabilir?
Şimdi baktığımız zaman bu askeri yönden bir yenilik yapalım diyor mu? Şöyle orduyu kuracağız falan demiyor. Askeri yönden yok. Ekonomimizi şöyle ayarlayacağız, şunları geliştireceğiz, şu fabrikaları kuracağız demiyor. Ekonomi de olmaz. İşin dini boyutuna zaten hiç girmemişti. Bu tamamen devlet yönetimiyle alakalı olan siyasi bir e, alandır. O yüzden siz direkt A şıkkına gitmeliydiniz bu soruda. Yunanlıların birinci İnönü Savaşı'ndaki yenilgisinden sonra İtilaf Devletleri savaşın gidişatını görüşmek ve Sevr Antlaşması'nı biraz daha yumuşatarak Türk tarafından kabul ettirmek için Londra'da bir konferans topladılar. İtilaf Devletleri konferansa T B M M'yi doğrudan çağırmak ve T B M M'nin varlığını tanımak istemese de T B M M'nin kararlılığını görünce doğrudan çağırmak zorunda kaldı. Mustafa Kemal Londra'da herhangi bir sonuç alınamayacağını bildiği halde konferansa katıldı. Bu konferansa katılma sebebimiz bizim ne olabilir? Yani Mustafa Kemal sonuç alınamayacağını bildiği halde bu ne olabilir? Yani bizim derdimiz İtilaf Devletleriyle işbirliği yapmak mı? Asla, bunlarla biz bağımsızlık mücadelesi veriyoruz. Amerika'nın desteğini almak ve gücümüze güç katmak derdimiz hiçbir zaman olmadı arkadaşlar. Sevr Antlaşması'nın değiştirilen maddeler hakkında görüştürmeye boş ver. Biz Sevr Antlaşması'nı komple istemiyoruz. O yüzden bu söz konusu bile değildir. Biz tamamen uluslararası alanda varlığımızı kabul ettirmek ve barış yanlısı olduğumuzu göstermek adına biz bu Londra Konferansı'na katılmıştık. Çünkü o dönemler tam bunun tersi bir görüş dünyaya yansıtmaya çalışıyorlardı. Biz de hayır bakın geldik gibi böyle bir izlenimi ortadan kaldırmak için oraya gitmiştik. Basının önemini çok iyi bilen Mustafa Kemal Paşa bu konu üzerinde önemli duruyordu. Milli mücadelede ile ilgili bilgilerin halka ulaştırılması gerektiğine inanıyordu. Bunun için İrade-i Milliye ile Hakimiyet-i Milliye gazetelerini çıkartacak ve Anadolu Ajansı kurulacaktı. Bu basın yayın yolunun milli mücadele döneminde neyi amaçlarını gerçekleştirmeye çalıştığı söylenebilir. Bir kere ülkeye bunu haberdar etmek istiyoruz değil mi? Ne oldu, ne bitiyor? Alınan kararları da millete duyurmak istiyoruz. Ve bu, bu sayede de milli bilinç daha da uyarılsın, insanlar farkına varsın istiyoruz. Yani üçünü de biz alırız arkadaşlar. Cevabımız o yüzden D şıkkı olur. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti, İzmir'de kurulan bu cemiyet bölgenin Yunanistan'ın eline geçmemesi için çalışmalar yapıyormuş. Kilikyalılar Cemiyeti, Adana ve çevresinin işgalini önlemeye ve yöredeki halkı direniş için örgütlemeye çalışmış. Trakya Paşaeli Cemiyeti, Trakya'yı Yunan işgalinden kurtarmak için kurulmuş. Bu tabloda yararlı cemiyetlerin bazıları hakkında bilgiler verilmiş. Buna göre hangilerine biz ulaşabiliriz? Bulundukları bölgeyi savunma amaçlı kurmuşlar. Hepsi belli bir bölgeyi savunmak için kurmuş mu arkadaşlar? Kurmuş. O yüzden biri alırız. İşgallere karşı kurmuşlar net bir şekilde. Hepsi işgal edildiği için buraları kuruyorlar. Bunlar hiçbirisi tek bir merkezden yönetilmiyor. Hepsinin kendi kendine ayrı merkezleri var. üç almazsınız. O yüzden bir ve iki bizim doğru cevabımız olur.
Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus yani kötü talihini de yendiniz. İstila altındaki talihsiz topraklarımızla birlikte bütün vatan bugün en ücra köşelerine kadar zaferinizi kutluyor. Mustafa Kemal'in ikinci İnönü zaferinden sonra söylediği bu sözlere bakarak hangisine biz ulaşamayız? İkinci İnönü Savaşı milli mücadelenin seyrini değiştirmiş mi? Makul talihini yenmişsen seyri değişir. Halkımızın zafere olan inancını tabii ki de zaferimizi kutluyor inan artırmış. Yunan ordusunu mağlup ettiğimiz için zaten bu söz söylenmiş. Ama tamamen yurttan attığımıza dair bir bilgi yukarıda yoktur. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Böylece Kilis İl Milli Eğitim'in İnkılap Tarihi sorularını beraber çözmüş olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.